Yepyeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün geri dönüyorum. Evet, daha çok az video atmıştım ama bu kez daha çok video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Ara sıra bu karanlık şey oluyor ama alışıyorum. Şimdi oğlum yapma yapma. Ben oynuyorum lan. Şimdi arkadaşlar bir de şimşek çaktırabiliyorum arkadaşlar. Bunu da söylemeyi unutmayın. Evet, arazi oluşturuluyor diyor. Şimdi arkadaşlar evet. Hadi hadi. Hadi diyor. Evet. Selamun aleyküm. Abi şimdi abi yapmayın ya. Şimdi o sen gel, sen gel. Oh. 3 2 1. Gel sen gel gel gel. Evet. Arkadaşlar şimdi çıldıracağım.
Sabahtan beri araştırma yapıyoruz. Kevin burada uyuyor.
Evet. Çek. Lan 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 lan. Buradaymış. Oo. Mis gibi. Oo, kol koyuna bakın arkadaşlar. Evet bakın. Bir de kuşa bakın arkadaşlar. Bir de oraya bakın. Şimdi bu toprakları yok ediyorum arkadaşlar. Evet. Kimse bana karşı gelemez arkadaşlar. Ben Granny'im lan. Evet. Gel sen gel. Evet arkadaşlar. Onları yok edeceğim arkadaşlar. Gel sen. Sen gel, sen gel, sen gel, sen git. Sen dur, sen dur, sen dur. Lan oğlum. Evet, ben delirdim şu an.
Şimdi gel. Hayır. Abi, bir tek ikisi yanıyormuş. Abi. <laughs> Dur. Bir daha yapacağım. Gel. Evet. Baya güzelmiş. Ama o tamam. Güzel. Abi bak. Oğlum ya yapma. Oğlum ya karanlık yapma ya. Tövbe tövbe. Bir de bununla uğraşıyorum arkadaşlar. Bak Granny'yi delirttiniz lan. Siz kimsiniz oğlum?
Şekersiz olmaz umarım.
Siz kimsiniz lan? Gel gel gel.
Son bir şey kaldı.
Evet.
Yok yok, benim.
Evet. Arkadaşlar bakın. Gel bakalım gel. Oğlum aynen. Abi, şaka bir yana. Abi yapma yapma yapma.
Fırçalarımı bulamıyorum. Kekimiz de pişti. Evet, size afiyet olsun. Her şey tam sanki bir şeyler eksikmiş gibi geliyor. Biraz değil mi?
Abi yapma. Heh.
Onun telaşı ve sabırsızlığı yüzünden kek yiyemiyorum.
Kek mi? Bir bakayım tadına. Şekeri mi az mı?
Bak işte.
Ya arkadaşlar bu ya da şey yapıyorum arkadaşlar. Ha, dur. Lan dur. Lan yapma. Evet tamam. Şimdi aydınlık arkadaşlar, tamam güzel. Şimdi yapsın bakalım. Evet gel lan. Pikli. Abi ölüyorum. Hayır yanıyorum. Chest.
Hemen gideriz diye düşünüyorum.
Gelsin. Lan. Lan lan yanıyorum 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 yanıyorum. Lan. Abi. Bakın koyunu öldürürüm. Abi hayır. Bak. Lan.
Beraber pastaneye Aa, ne güzel yapmış. Harika. Öğrenmişsiniz işte. Hadi göstersene. Tam öyle değil. Yani Ya utanacak ne var? Göster işte. Ama bu ne?
Evet. Sen gel. Senin kılıcını çıkartacağım. Derken olmadı. Niye? Abi kaplumbağayı öldürsem mi? Yazık ya. Ama ne yapayım abi? <laughs> Arkadaşlar.
Evet. Animasyon derken o el hareketi yapıyorum arkadaşlar. Bakın. No. Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Bak. Arkadaşlar şimdi bunlar nereye gitmiş? Tamam. Bak. Öldürüyorum onları. Öldüler. Evet.
Hocam sana telafi dersi verecekmiş arkadaşlarına yetişebilmek için.
Evet arkadaşlar. Bak. Bakın arkadaşlar. Bir de
Böylelikle arkadaşlarına yetişmiş olursun.
tamam. Tamam.
O zaman ne duruyoruz?
Evet çocuklar, şimdi bu elimizi birlikte pişireyim.
Aa, ölüyorum. Ölüyorum. Abi, hayır, hayır.
Bunu koyduktan sonra 3 katı miktarında su.
Abi ölüyorum. Hayır, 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 hayır.
Yaparsak ne olur?
Hayır.
Katı ya da sulu olur. Ortaya
Zehra. Hocam böyle mi yapıyorduk?
Lan. Hayır.
Hocam benimki yine olmadı.
Kurtçuk gelsin bir. Evet kurt. Kurtçuk. Sen gel. Kurt gel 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 gel. Gel sana sürpriz var. Gel gel. Hareketi yapıyorum arkadaşlar şimdi bakın. Şimdi geri döndüm arkadaşlar, geri döndüm lan. Bakın kendimi şimşek çaktıracağım. Onu Allah'ımın belası şey yüzünden yaptık arkadaşlar. Nasıl peki bak. Bu portalı kıracağım arkadaşlar. Bu portalı paramparça izleyeceğim şimdi. Nasıl mı böyle ama hayır. Lan gelsene.
Abi dur. Kalsın. O yüzden. Abi bu kasi abi arı var. Arı. Arı ne yapıyor? Arı. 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 Vız vız vız. Arı. Vız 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 vız. Çalışır. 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 Lan çalışır ya. Abi sen gel. Sen gel. Sen gel. Sen gel. Evet. 100, 100, 100, 100, 100. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Lan lan lan. Yuh. Yo.
Çok beğendim. Tebrik ederim. Nasıl yapıyorsun?
Abi dur.
Bana da hızlıca öğretsene.
Hayır. Lan ölüyor. Evet. Dibimde. Hayır. Hayır. Abi, ben öldüm lan. Hayır, hayır. Bilekleri geç, bilekleri geç, bilekleri geç, bilekleri geç. Değiliz. Arkadaşlar. Delirdim mi? Evet. Şimdi. Sen git. Bir daha. Sen de. Sen de. Abi var ya. Bak şurada. Şurada sıkışıp ölmüştüm sanki, dur.
Kaç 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 kaç. Öleceğim öleceğim öleceğim. Dur. Şurada. Şurada. Tamam. Kaç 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 kaç. Devam edeceğim arkadaşlar. Devam. Harika.
İpuçları toplanacak, doğru yanlış ayrılacak. Aklımızı kullanarak sonuçlara varılacak.
Gel.
Bu dili var.
Aa.
Çok kötü bir şey oldu.
Fisis, nedenini söylersen sana yardımcı olabiliriz ama.
Ağlıyorum çünkü Balıkçılar Çarşısı taşınıyormuş.
Ne? Ne? Bunun için mi üzgünsün yani?
Balıkçılar Çarşısı benim evimin tam yanındaydı. O evde oturmamın tek sebebi Balıkçılar Çarşısı. Şimdi gidiyor uzaklara.
Emin misin peki, kim söyledi?
Kim söyledi? Bilmem. Yani birileri söylemiştir ama hatırlamıyorum.
O zaman kesin bir bilgi değil öyleyse.
Kesin olmasa neden söylesinler ki Raptor?
Fisis, duyduğum bu haberin doğruluğunu araştırman lazım. Yanlış bir haber olabilir.
Olabilir mi gerçekten?
Kaç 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 kaç.
Peki haberinin doğruluğunu araştırır mısın lütfen?
Hemen bakıyorum Raptor.
Lan.
Bakıyorum, bakıyorum.
Sen git.
Ama doğru bir haber göremiyorum.
Kendisi öldü. Sardırmama gerek yok.
Eğlenceden dolayı dair bir açıklama yapmış.
Bu bir mucize. Bir mucize gerçek oldu. Teşekkürler.
Artık duyduğun her haberin doğruluğunu araştırman gerektiğini anlamışsındır umarım.
Kesinlikle.
Bakın arkadaşlar.
Hazır mısın?
Abi kılıç aldım içeri.
Gel.
Merhaba Dedektif Raptor. Ben Niyazi Uç Uç. Çok önemli bir sorunum var ve bunu sadece...
Aa, dur. Aa, dur abi dur. Dur.
Evet, bu taşlarla ilgili sayılır.
Oh.
Bunları üstüme bağladım çünkü ağırlığımı kaybettim.
Nasıl yani?
Ağırlığımı kaybettim.
İyi. Az mı yemek yediniz acaba? Ben ağırlığımı hiç kaybetmem. Gerçi bana su içsem verim.
Yok yok, öyle bir şey değil. Benim hiç ağırlığım yok. Eğer bu taşlar olmazsa uçar giderim.
Çok ilginç.
Dedektif doktor lütfen benim ağırlığımı bulun lütfen. Kaynayan bir çaydanlıktan çıkan su buharı gibiyim. Havaya
Ben kaçacağım.
istemiyorum.
Oha. Tamam. Elimi indirdim. Sonra ölüyorum. Oğlum. Haberi burada duyuyorum. Ben yağmuru kapatsaydım. Evet. Arkadaşlar geri döndüğüm için bana like atmanız ve abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu yaparsanız çok mutlu olurum yani. Arkadaşlar.
Biz araştırırız.
Biz soruştururuz.
Abi.
Farkı
Buradaymış domuz ya. Buradaymış. Bay bay. Abi domuz buradaymış lan. İşte domuz. Domuz buraya bak. Pink. Pink. Pink buraya gel. Pink. Pink.
Bir tasarım.
Evet.
Ağırlığım. Evet evet. Ağırlığımı bulalım hemen. Hemen bir tartı getireyim. Tartıyı yere çivilemiştim.
Hayır. Hayır. Öldüm.
Ben bunları çıkarmaktan sonra uçar giderim.
Tamam.
Ama bunu nereden biliyorsunuz? Hiç uçtunuz mu?
Hayır, çünkü taşlarım var.
Peki evdeki bu eşyaları neden?
Uçacağım.
Yarın herkes uçacak. Ne? Yarın mı? Yarın fırtına mı var? Haberiniz yok mu? Aa, sizin haberiniz yok.
Ne?
Neden bu kadar şaşırdınız? İnternete bakmadınız mı siz? Bütün herkes bunu paylaşıyor. Bütün herkes bu haberi konuşuyor. Arkadaşlarım bile bana gönderdi.
Yarın uçacağımızı anlayabiliriz. Uçuyor mu hocam?
Evet.
Niyazi Uç Uç. Böyle bir şey mümkün değil.
Böyle bir şey imkansız.
Hayır hayır, siz yanlış biliyorsunuz. Herkes öyle söylüyor.
Bize inanmıyorum.
Lan
Farkındayım siz Niyazi Uç Uç'u doğru yapacak ve
tavuğu kim öldürmüş lan? Geçenlerde böyle olmuştu sanki.
ve siz bize
Lan
Tabii ki Raptor. Bu konuyu çok iyi bilen, çok ünlü biri var.
abi sen mi öldürdün lan tavuğu? Lan babası. Konuşun lan onu. Abi koyun sen mi öldürdün? Tavuk. Yoksa kendi kocanı mı öldürdün yoksa?
Ben fizikçiyim.
Kendi kocasını öldürmüş galiba.
Şimdi
Ya da karısı, bilmiyorum.
hemen bana fizik soruları sorun.
İşte Raptor, Fisis ve Niyazi Uçuç tam da bunun için sizin yanınıza geliyor.
Aa, buraya geldiğimize inanamıyorum. Ben Feza Vektör'ün büyük hayranıyım.
Evet.
Ben de. Merhaba. Laboratuvarıma hoş geldiniz.
Gerçekten o. <laughs>
Hocam sizin bütün laboratuvarınızı o kadar güzel anlatıyorsunuz ki insanın evde elektron çarpıştırası geliyor. <laughs> Çok teşekkür ederim ama
Hayır. Koyun eti gitti.
Cevabı biliyoruz ama
Niyazi Uçucu
Delirdim arkadaşlar. Delirdim. Granny 1545 gel.
Arkadaşlar.
Ama bu habere inandınız.
Geri döndüm. Evet arkadaşlar. Geri döndüm. Geri döndüm. Geri döndüm. Geri döndüm. Evet arkadaşlar. Evet, geri döndüm. Evet. Beni kimse durduramaz, tamam mı? Sizler bile. Tabii ki de şaka.
Yer çekimi kanunun iptal olması diye bir şey olamaz.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Oo! <laughs> Şimdi çok rahatladım.
Abi yağmur yağıyor.
Şey olabilir.
Hayır. Hayır, ben yanlış yapıyorum. Ha, tamam, açık. Açık, tamam, açık, güzel.
İnandım. Yani bu kadar insan yanılmıyor olamaz diye düşündüm.
Yer çekimi kanunu nasıl iptal olsun? Hafta sonu pikniği mi bu? <laughs> Koskoca fizik yasası. Doğru değil mi hocam? Nasıl konuştum? Çok güzel konuştum değil mi? Aynen konuştum.
Lan hayır.
Duyduklarımı
Lan.
Yeteneklisi.
Kimse bana bir şey yapamaz lan.
Teşekkür ederim.
Ben gene şey yapmışım lan. Gel. Gene hayır. Evet arkadaşlar. Like atmayı ve abone olup bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer like atarsanız arkadaşlar devamını çekeceğim. Hoşçakalın, bay bay, görüşürüz. Kaplumbağa deden. Evet. Görüşürüz. Bay bay. Bye bye.